Bakalım ne rüya göreceksin bu gece.
Bakalım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler baba. Lamia. Bebeğin babası Hüseyin Kenan mı? İlk günden anladım. Seni görmeye geldiğini söylediklerinde yüreğin ağzındaydı. Her halinden belli oluyordu. Bebek Hüseyin Kenan'dan değil mi?
Yaz başında gördüm ilk defa onu. Dayısının evi bizim eve çok yakın. Zaten herkes birbirini tanır. Geldiği gün karşılaştık.
Hadi Kenan, bir şey yokmuş, gidelim.
Hüseyin Kenan.
Dikkat et. Bir daha deli gibi bisiklete binme.
Rüyada gibiydim. Beni çocuk gibi görüyordu. Kınalı yapıncak diye isim taktı. İlk ne zaman sevmeye başladım bilmiyorum. Belki daha onu görmeden. Müziğini ilk duyduğumda içime işlemeye başladı. Zaten tanıyorduk sanki birbirimizi. Benim içimdeki melodiydi zaten bestelediği.
O da seni seviyor mu?
Kenan Bey, ben sizi...
Şşş. Sakın. Sakın seviyorum falan deme. Söyledim. Sevgi değil bu. Aşk değil. Bu yalnızca dudaklarda kalmalı. Dudaklarından kalbe inmesine, zehir gibi içine işlemesine izin verme. Acı çekersin sonra. Acı çekmeni istemiyorum. Şimdi kendi dudaklarınla söyle bana. Beni sevmiyorsun. Değil mi Lamia? Bu yaşadığımız masum bir eğlence. Gönül eğlencesi. Değil mi? Söyle. Hadi söyle bana.
Ben sizi sevmiyorum Kenan Bey. Sevmiyorum. Bilmem. Ben ikimizin yerine de sevdim onu. Bir fısıltı gibi. Hep seveceğim.
Bu bebekten nasıl vazgeçersin Lamia? Kenan'ın bebeği bu. İkinizin bebeği.
O Hüseyin Kenan. Ben Lamia'yım. Bu bebek sadece benim Makbule. Hiç bilmeyecek, hiç. Sen de unut. Allah'ını seversen unut anlattıklarımı. Bak seni kardeş bildim, kendimle konuşur gibi anlattım. Ne olur kimseye söyleme Makbule.
Deli misin? Sırrım bende mezara kadar Lamia. Biz kardeşiz artık. Kınalı yapınacak ha?
Nereden geliyorsun sen?
Enise'den.
Nereden geliyorsun?
Veysel kendine hakim ol.
Veysel Bey!
Neredeydin dedim.
Veysel!
Neredeydin?
Dur!
Veysel Bey durun lütfen yapmayın.
Bırak!
Veysel!
Neredeydin?
Allah aşkına bırakın. Bırak! Nesrin dedim. Nesrin'e gittim.
Nesrin kim be? Nesrin kim?
Bilmiyorsun işte, onun için söylemedim ben de. Benim liseden arkadaşım. Enise de biliyor. Sen tanışmadın. İzin vermezsin diye Enise'ye gidiyorum dedim. Vallahi.
Niye yalan söylüyorsun bana? Niye yalan söylüyorsun? Gerizekalı!
Vallahi doğru söylüyorum Veysel, yemin ederim.
Ne işin vardı gece vakti o evde ha? Çok mu mühimdi Nesrin? Çok mu mühimdi ha?
Kızcağız ne olur gel diye çağırınca olmaz diyemedim.
Olmaz diyememiş.
Tamam, sakin ol.
Aklımı oynattım be. Neler düşündüm?
Özür dilerim.
Veysel! Veysel! Hadi gel biraz dışarı çıkalım hadi.
Ya hasta eder bu kadın adamı ya.
Şükrü hadi çıkın.
Hasta eder ya.
Ateşle oynuyorsun Nimet.
Yeter. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Beni aramak için size mi geldi?
Şükrü'yle yürüyüş yapıyorduk. O da yatak odasının penceresinden gördü tesadüf bizi. Çağırdı.
Şansa bak.
Nimet. Kızıyorsun ama şansını fazla zorluyorsun, ben sana söyleyeyim. Yine ucuz atlattın, dua et.
Çıldırmakta haksız mıyım? Allah aşkına sen söyle Şükrü abi ya.
Haklısın ama bak arkadaşındaymış işte.
Eniselerdeyim diyor, yalan söylüyor. Sizi görünce beynimden vurulmuşa döndüm ya.
Tamam geçti, sakin ol.
Hadi yürü.
Hemen efendim.
Gece vakti kaçar gibi nereye gidiyor bu? Bir halt mı etti yoksa ha?
Nasıl? Aa, aşk olsun Veysel. Sakın aklına böyle şeyler getirme. Günahını alma eşinin, ayıp. Vallahi ayıp. Hadi.
Ay içim hiç rahat değil. Yalnız kalınca Veysel yine hırpalamasın Nimet'i.
Sabaha kadar başlarında nöbet tutacak değildik herhalde. Sen biliyordun değil mi? Rezil herif. Niye buradan ayrılamadığı belli oldu. Gecenin bir vakti apar topar gittiğini görünce Veysel de anladı tabii.
Aa, Cemil gitti mi?
Ne? Cemil mi?
Sen kim sandın?
Tüh, Allah kahretsin. Çivisi çıkmış bu dünyanın.
Dokunduğun her şeyi yaktın Kenan. Ben de senin olan her şeyi yakacağım. Yemin ediyorum yakacağım.
Cavidan Hanım yukarıda mı?
Hayır efendim, telefonda da söyledim. Henüz eve gelmedi. Adaya gidiyorum diye çıktı. Bize başka bir şey söylemedi. Babasına gitmiş olabilir.
Tamam. Vefik Bey'i aramayın sakın. Onu da telaşlandırmayın. Nasıl olsa gelir Cavidan.
Peki efendim.